Sanatçının kıymeti burada çıkıyor. Ee, yani otizmli bir çocuğu canlandırdığımda da benim hissiyatım oydu. Bir dizinin başrolünde otizmli bir çocuğu oynamak uyarlamaydı tabii ki.
Bana dediler ki bak şu uyarlama var, bu uyarlama var. Önümde iki tane izleyebileceğim şey var.
Evet.
Bunu da izle, bunu da izle. Dedim ki hiçbirini izlemek istemiyorum. Ben dedim, beni dedim yönetmenle senaristle buluşturma. Boş ver dedim bunları. Beni dedim bu özel çocukların yanına bırakın gidin. Artık bana yavaş yavaş yanıma gelmeye, bana dokunmaya başladılar. O noktadan sonra artık e, onun osu, bunun busu bilmem kafamda böyle yavaş yavaş Ali'yi çizmeye başlamıştım.